Demek ki mümin kardeşler, eğer Kur'an'ı yaşasaydık tatbikatıyla, talimatıyla, içindeki hükümleri, emirleri, esasları bütünüyle yaşasaydık, vallahi dünyaya hükmeden insanlar Müslümanlar olacaktı. Ayet-i kerime diyor? Ve entümül e'levne in kuntum müminin. Aman ya Rabbi şu ayete bak. Eğer hakkıyla iman ediyor ve Kur'an'ı hayatınıza takdim ediyor, tatbik ediyorsanız, entümül e'levne, yeryüzünün en yüksek insanları sizsiniz diyor. Yeryüzünün en yüksek insanları, en sözü dinlenen, en hürmet edilen, en hakim, en galip, en sahip, en adaletli, en merhametli, en muhabbetli, en faziletli, en şahsiyetli, en haysiyetli, en ciddiyetli, en ehliyetli, en emniyetli insanları sizsiniz diyor Kur'an. Öyle miyiz değil miyiz? Varın siz kıyas edin. Cenab-ı Hak Kur'an hürmetine, yine Kur'an bereketiyle Kur'an'ın etrafında toparlanmaya bizi Rabbim muvaffak eylesin. Şimdi bakıyorum televizyonlar, İslam'a düşman olan televizyonlar var. Bak bunu samimi söylüyorum. Vallahi İslam'a düşman olan televizyon kanalları var. Ramazan boyu fitneleri, fesatları köpürtmeye, kabartmaya çalıştılar, hala çalışıyorlar. Olması mümkün olmayan bir maksadı ortaya koyuyor. Türkçe ezan olmalıymış, Türkçe Kur'an olmalıymış, Türkçe ibadet olmalıymış. Bunu yapanlar Allah şahit ki samimi olamazlar. İslam'ın ilerlemesi için değil, Müslümanların birliğinin, beraberliğinin dağılması, parçalanması için bunları gündeme getiriyorlar. Bunların arkasında İsrail oğulları var, ajanlar var, zalimler var. Bunlara dikkat edelim. Kur'an'ı kimse bozamaz, Kur'an'ı kimse bozmaya teşebbüs dahi edemez. Ve in lem tef'alu ve len tef'alu. Allah diyor ki yapamayacaksınız, hiç boşuna çırpınmayın. Sahip olalım, dikkat edelim kendimize, tavrımıza, tarzımıza, Kur'an'ımıza. Kur ya her Müslümanın evinde muteber bir tefsir kitabı olması lazım. Bakın bir şey söyleyeyim kesiyorum, ezan okunuyor, uzatmayacağım. Çok ciddi bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, akşam da söyledim, akşam burada vaazımız var, sohbetimiz vardı da söyledim. Size de söylüyorum, söyleyeceğim. Yahudiler diyor, aynen hadisi sahihte. Yahudiler bir hususta Müslümanlara muazzam haset içindedir, düşmanlık içindedir. Müslümanlar onu yaptığı zaman Yahudiler kızıyor, kızgınlaşıyor, keskinleşiyor, Müslümana karşı diş biliyorlar bir şey yaptığı zaman. Onu da Arapça metnen okuyalım. Ve kavlihim halfe imamihim fil mektubeti amin. Beş vakit namaz kılarken diyor imamın arkasında, halfe imamihim, imamlarının arkasında namaz kılarken o beş vakit namazda fil mektubeti, mektup demek farz kılınmış namazlarda, cemaatle namaz kılarken imam Sure-i Fatiha'yı okuduktan sonra sonunda gayril mağdubi aleyhim veleddallin dedikten sonra imam açıktan, Mekke'de Medine'de açıktan söylüyorlar, biz gizli söylüyoruz. İmam da cemaatle ne diyor siz söyleyin. Amin. Ya Rabbi kabul et demektir manası, biliyorsunuz amin. İşte diyor Fatiha suresini imamın okuduktan sonra gayril mağdubi aleyhim veleddalin dedikten sonra imamla beraber Müslümanların amin demesine kızdıkları kadar hiçbir şey Yahudiler kızmıyor diyor. Niçin? Bunun manasını, tefsirden Fatiha suresinin manasını okumayanlara vebal bırakıyorum. Bütün Müslümanların vebali boynunuzda kalsın. Fatiha suresinin tefsirini okuyun. Neden gayril mağdubi aleyhim veleddalin deyince, amin deyince Yahudiler kızıyormuş? Neden küplere biniyormuş? Manasını öğrenmeyenlere vebal bırakıyorum. Allah bizi muvaffak eylesin.